Sana konulan belki o etiketlendirmelerin artık netleştirmeni istiyorum. O döneme istinaden soru gelsin. Pınar Altuğ aldatan kadın mı?
Sana ne ya da kime ne? Neden böyle bir açıklama yapma ihtiyacım var? Ben ilk kocamla evlenirken niye seviyorsun diye sordunuz mu? Boşanırken niye soruyorsunuz? Üstüne üstlük de boşanan benim. Bu kadarını söyleyeyim sana. Hayatımın hiçbir döneminde beraberliklerimle ilgili çok açıklamalar yapan bir kadın olmadım. Evlendiğim zaman niye evlendin diye kimse sormadı. Bu adamı niye sevdin diye sormadı. Boşanırken sorma hakkı oldu. Biliyorsun bu bizim toplumumuzun çok sevdiği bir şeydir. Evlenirken niye evleniyorsun diye sormaz ama çocuğu ne zaman yapacaksın diye sorar, o mu oldu diye sorar, bu mu oldu diye sorar. Ben evliliklerin çok iki kişi arasında yaşandığına, ailelerin müdahil olduğuna ama onun dışında hakikaten dışarıda kalan kimseyi ilgilendirmediğini düşünürüm. Kaldı ki ben birinin yuvasını mı bozmuşum? Ben kendi evliliğimden vazgeçtim. Dolayısıyla bu sadece beni ve onu ilgilendirir. Ve acayip olanı ne o ne ben hiç açıklama yapmadık. Herkes konuştu. Konuşmaya istedikleri gibi devam edebilirler. Biz ne yaşadığımızı biliyoruz, bu kadar. Hele üzerinden 17 sene geçmiş ve 14 senedir başka bir adamla beraberim. Evliliğim var, çocuğum var. Dolayısıyla tekrar geriye dönüp bunları konuşmak çok gereksiz ve saçma.
Peki.